Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Canıtes Kırtasiye'den aldığım şeyleri göstereceğim. Birlikte açacağız. Bu arada tavsiye ediyorum. Evet. Poşetimiz burada. Şimdi birinci ürünümüzle başlayalım o zaman. İlk olarak bir tane böyle kapibaralı kalem tıraş gibi bir şey açtım. Şimdi bunu açalım. Açıyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir şey çıktı. Böyle patatesli McDonald's çalışanı galiba. Çok beğendim. Kalem tıraşmış. Şimdi o zaman diğer ürünümüze geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki ürünümüz böyle kalem. Ama bu kalem bildiğiniz kalemler gibi değil. Böyle silgi ama kalem gibi. Bunu deneyelim. Bir tane kağıdımız var. Şimdi deniyoruz. Bir de kalemimiz. Çok gözükmüyor ama aslında bayağı çiziyorum. Yani şurada da yaparız. Tamam. Şimdi deneyelim. Evet. Deniyoruz. Bir dakika. Evet. Sildik. Şu böyle oldu. Yani bir şey değişmedi siyah olduğu için. Böyle sildi. Yani güzel. O zaman sıradaki ürünümüze geçelim. Böyle stickerlar alalım. Bunları açalım isterseniz. İlk önce şu bu karakterden başlayacağım. Evet arkadaşlar, açtım, böyle bir şey çıktı. Ördek de var içinde, çok tatlı. Bunu yapıyoruz sonra birlikte. Bunu koyalım kenara. Şimdi Cinnamoroll'u açacağız.
Evet arkadaşlar, bakın çok tatlı. Bunun bende böyle büyük fotokopisi vardı. Sıradaki ürüne geçelim. Böyle bir kalem almıştım. Bunu boş geçelim. Arkadaşlar böyle şey gördüm. Labubu. Buna ne deniyordu böyle? Şey yapıyorlar. Şırıngayla şişiriyorlar, böyle patlatıyorlar. Labubu gördüm. Pinch pinch galiba. Gördüm, hemen aldım. Çok tatlı. Biraz tipi falan kaymış. Ama çok tatlı. Bakar mısınız? Yani bunu açalım. Arkadaşlar açtım. Şöyle elleyelim. Ah. Her şey böyle gerçek. Boncuk falan kullanılmamış. Tek elle çıkartamıyorum. 2 dakika bekleteceğim. Arkadaşlar çok güzel. Elim sim oldu. Ben bunu böyle çıplak elle ellemeyeceğim. Kirlenir falan yıkarsam üstündeki pullar gider. Giderse de üzülürüm. Aslında gitse pek bir şey olmaz ama böyle daha güzel. O zaman sıradaki ürüne geçelim. Arkadaşlar sırada ben böyle bir tane Haribo'lu şey bulmuştum. Silgi. Yani ben bunu açmayı kıyamayacağım. O yüzden bunu şu an açmayacağım. O zaman diğer ürünümüze geçelim. Bu ürün benim en sevdiğim oldu. Arkadaşlar bakar mısınız? Kağıt sabun buldum. Hem de böyle şekil şekil. Ben bunları çok seviyordum. Ben de moru var, gratis'ten almıştım lavantalı ama bu böyle şekil şekil değil. Böyle direkt bildiğimiz kare. Şimdi bunları birlikte deneyelim ama ilk önce açmam gerekiyor. Arkadaşlar açtım, açar açmaz mis gibi koktu. Şimdi banyoya gidip deneyelim. Arkadaşlar geldik, şimdi bunları deneyeceğiz. Ben sadece size elimi göstereceğim. Evet arkadaşlar aldık, şimdi bunları yıkayalım. Arkadaşlar maalesef gösteremedim, çok pardon. Şimdi çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.